Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanındaki zil bildirimi açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Arkadaşlar, ortak oyun kanalımız var arkadaşlar. E, tabi arasında var arkadaşlar. Onunla oynayacağız arkadaşlar. Hadi size kanal tanıtayım. Kanal duyuruda bulunuyor. Arkadaşlar, Pro Y T adlı oyun kanalı var arkadaşlar. Ee, burada oyun çekip atacağız. Gidip bu kanala abone olun arkadaşlar. Bulamazsanız eğer videonun altına e, videonun altına linkini, kanal linkini paylaşacağım. Siz oradan görüp abone olup arkadaşlar e, bu bu başlangıç bu kısa videomuz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, ee, birkaç hafta sonra videomuz burada olacaktır arkadaşlar. Benim kanala da abone olun arkadaşlar. Bu, bu kanala da abone olun arkadaşlar. Ee, işte kanal bu. Bir kanalda oluşturun arkadaşlar. Kapak fotoğrafını çok beğeneceğiniz arkadaşlar. Banner'i çok çok beğeneceğiniz arkadaşlar. Çok güzel banner yaptık arkadaşlar. Çok uğraştık arkadaşlar. Aslında banner yapmak çok zor iştir arkadaşlar. Yani yani banner yapmak çok zor arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atın, abone olun arkadaşlar, yorum yapın. Benim kanalda yapın. Bu kanalda yapın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan arışmalıdır. İyi günler. Kendinize iyi bakın.